Ben açıkçası e, Cumhur İttifakı'nı gündemimize almayı çok doğru bulmuyorum. Millet İttifakı'nın gündemi bugün Cumhur İttifakı'nın içine düştüğü durum değil. Cumhur İttifakı'nın ve onun e, başat e, partisi A K P'nin yirmi bir yıldır Türkiye'yi getirdiği nokta ortada. Türkiye artık yolsuzluklardan inim inim inleyen bir ülke haline geldi. Demokrasi ayaklar altına alındı. Hukukun üstünlüğü ayaklar altına alındı. Yargı bağımsızlığı yok oldu. Medyanın özgür davranış karakteri artık ortada kalmadı. Türkiye yüz elli milyar dolar borçla iki bin iki yılında yola çıktı. Bugün dört yüz elli milyar dolar borç, elde ne var ne yoksa satılmış, istikbal ipotek altına alınmış ve artık insanlar, gençler umutlarını kaybetmiş hale geldiler. Sokaklarda gençlerle konuşuyorum. Bir kısmının videosunu da paylaştım sosyal medyamda. Yüreğiniz parçalanır Begüm Hanım. Akşam saatlerinde gencecik pırıl pırıl çocuklar kahvehanelerde boş bekliyorlar. yirmi yaşında, yirmi beş yaşında üniversite bitirmiş gençler çaycılık yapıyorlar. Ve umudumuz yok diyorlar. Gelecek hayallerimiz çalındı diyorlar. Hepsinin ortak hayali acaba bir fırsatını bulur, yurt dışına gidebilir miyiz? Dünyanın en zengin coğrafyası burası. Dünyanın en bereketli toprakları, dünyanın en çalışkan insanları. Niye biz fakirlik içerisinde yaşıyoruz? Niye mutsuzuz? Niye güvensiz bir toplum haline geldik? Niye insanlar devlet kurumuna giderken güven duyamıyorlar? Bir mahkeme kapısını çaldığınızda niye kaygı duyuyorsunuz? Niye medya birilerinin kontrolünde? Niye e, Pravda medyası haline de geldi? İşte bu aslında tam da bir tek adam rejiminin fotoğrafı, bir Erdoğan'ın ürettiği ucube sistemin bir karakteristiği. Dolayısıyla biz hem İYİ Parti olarak sanıyorum Millet İttifakı da aynı tabloyu ortaya koyacak ki bugün Kılıçdaroğlu'nun ortaya koymuş olduğu bu kampanya videosu da onu gösteriyor. Artık bizim geri dönüp bakmaya tahammülümüz yok. Erdoğan'ı muhatap almıyoruz. Cumhur İttifakı'nı muhatap almıyoruz. Bu güzel ülkede, bu kocaman ülkede, bu devasa ülkede bu zenginlikler bizim evlatlarımızın olsun, bizim çocuklarımız olsun. Biz dostça, kardeşçe yaşayalım bu güzel ülkede. Herkes eşit ve birinci sınıf vatandaş olsun. Kimse kimseye üstün olmasın. Üstünlerin hukukun değil, hukuku değil, hukukun üstünlüğü olsun bu ülkede. Ve biz güvenli bir Türkiye'de zenginlik ve refah içerisinde yaşayalım. Bu ülkenin istikbali çalınmasın. Bunun için projelerimiz var, planlarımız var, umudumuz var. İnanın Cumhur İttifakı'nı bu saatten sonra muhatap bile almıyoruz.